Göreve geldiğimiz gün iki bin on dokuz yılında ben ve çalışma arkadaşlarım yaptığımız strateji çalışması neticesinde Midyat'ın keşfedilmeyen yüzünü, eksikliklerini ve Midyat'ın ihtiyaçlarını belirledik. Burada gördük ki Midyat'ın kalkınmasının tek yolu turizm. Ve bugün Allah'a şükür Midyat'ımız sadece Mardin'de değil, Güneydoğu'da değil, Türkiye'de de değil, artık yurt dışında bilinen ve konuşulan bir ilçe. Bir marka ilçe oldu. Başta bu turizm konusunda bizlere destek veren Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Kültür Turizm Bakanımıza Midyat halkı adına şükranlarımı sunuyorum. Değerli kardeşlerim, biz göreve geldiğimiz zaman dört beş konu üzerinde yoğunlaştık. Birinci konu, kamu binalarının atıl durumda bulunan kamu binalarının şehir dışına çıkarılması ve Midyatlı vatandaşlarımıza kazandırılması. Bunun en basit örneği de bildiğiniz gibi Estel'de dört yolda askeri lojmanlar vardı. Ekonomik ömrünü tamamlamış, her gün sabah asker gelir nöbet tutar, gece yarısı nöbet değişirlerdi. Hem içi boştu, kimse oturmaya devlete büyük bir külfeti vardı. Bunları almak suretiyle orayı yeşil alana çevirdik. Şu anda Midyatlı hemşerilerimiz gece gündüz keyifle orada günlerini geçirmektedirler. Yine aynı şekilde şehir içinde bulunan belediyenin karşısındaki askeri garnizonu devraldık. Orayı da inşallah çok kısa bir sürede halka açık sosyal tesis ve gastronomi adı altında misafirlerimizin, dışarıdan gelen misafirlerimizin ve vatandaşlarımızın çok uygun bir bedelle yemek yiyeceği bir mutfak haline getireceğiz. Yine aynı şekilde bildiğiniz gibi Midyat kesiminde bulunan Karayollarına ait bakım evini Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla yaptığımız görüşmeler neticesinde Cumhurbaşkanımızın desteğiyle tabii orayı da Millet Bahçesi'ne dönüştürdük. yirmi yedi dönüm. Şu anda Midyatlılar gece gündüz orada aileleriyle, çocuklarıyla büyük bir keyif sürmektedir.
Millet bahçelerinde genelde lokaller olur. Fakat biz o konsepti değiştirdik orada. Neden değiştirdik? Gençlerimizin ders çalışacağı bir alan yoktu. Üç salonu kütüphaneye çevirdik. İzin alarak tabii Kültür Bakanımız destek verdi. Bir salonu da emeklilere bıraktık. Velhasıl anlayacağınız gençlere sadece kütüphane değil, spor anlamında da çok büyük tesisler yaptık. Yine Este Midyat arasında bulunan eski Gençlik Merkezi'nin yanındaki araziyi Spor Toto'yla işbirliği yaparak Güneydoğu'da olmayan bir spor kompleksine dönüştürdük. Olimpik futbol sahası, FIFA onaylı, basketbol, tenis, kaykay pisti, yürüyüş yolları, bisiklet yolları. Velhasıl düşünün, Midyat'ta havuz yoktu. Midyat'ı havuzla tanıştırdık. Havuzla tanıştırdık. Şimdi bir kapalı havuzumuz var, bir açık havuzumuz var. Çocuklarımız artık yüzmeyi göllerde değil, nehirlerde değil, Midyat'ın göbeğinde havuzlarda eğitmenler, hocalar eşliğinde yüzme öğreniyor. Yine eski atıl durumda bulunan Emniyet Müdürlüğümüz var biliyorsunuz. Onu da polis evine dönüştürdük. Allah'a şükür şimdi full olarak çalışıyor benim yaptığım araştırmalarda. Yani Midyat'ın otel ihtiyacı vardı. Bir otel daha katmış olduk. Burada da ben önceki dönem Bakanımız Süleyman Soylu'ya huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Yine değerli hemşehrilerim, turizm şehri olmamız sebebiyle turizm adı altında biz UNESCO'ya başvurduk. Dokuz yapıyla. Bu yapıların yedisi Midyat'ta, antik ve Orta Çağ'a ait, biri Savur'da, biri de Mardin'de. Geçenlerde Sayın Kültür Bakanımızla yaptığımız görüşmede kalıcı listeye girmek için bütün dosyayı ikmal ettik. Bütün işlemler bitmiş durumda. İnşallah hedefimiz önümüzdeki yıl UNESCO kalıcı listesine girmek. Yine turizmle ilgili, turizmle ilgili Matiyati Yeraltı şehrine başladık. Bildiğiniz gibi Midyat'ın geçmişte tarihteki adı Matiyati Yeraltı Şehri demek.
Biz şu anda dokuz bin metrekare bir yeraltı şehrine başladık. İnşallah burayı hayata geçirdikten sonra tekrar ikinci bir yeraltı şehri çalışmasına başlayacağız. Bu konuda yine Kültür Bakanlığı destekli yapılıyor bu proje. Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum tekrar. Göreve, göreve geldiğimiz günden beri hiçbir ayrım yapmadan Kürt, Arap, Süryani, Ezidi bütün hizmetlere eşit şekilde odaklandık. Gelir gelmez Midyat'taki Süryani Çarşısı'nı restore etmek suretiyle hayata geçirdik. Şu anda hafta sonları turist kaynıyor. Bildiğiniz gibi hafta sonları Midyat'a sekiz on bin arasında insan girmekte arkadaşlar. Bu hem esnafımıza, otelcilerimize, lokantalara, her şeye yansıyor. Geçmiş dönemde gündüz insanların korkudan gidemediği dağlarda bugün gece yarılarına kadar pizza restoranları, lokantalar açık, tur otobüsleri oralara rahatça gidip gelmektedirler. Bu da tabii başta, başta Bu da başta Cumhurbaşkanımızın kararlı duruşu ve bakanlarımızın iradeleriyle sağlanan barış ve huzur ortamına bağlı. Ben tekrar huzurunuzda Sayın Cumhurbaşkanımıza bu huzurun sağlanmasında verdiği katkı için sizler adına teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Değerli kardeşlerim, aslında anlatılacak çok şey var. Mesela şu anda içinde bulunduğumuz alan yine eskiden bir jandarma karakoluydu. Atıl durumdaydı burası da devlete büyük bir yüktü. Büyüklerimiz hatırlar, burası şehir dışındaydı bu tarihlerde. Biz göreve geldiğimiz zaman yine burada nöbetçiler vardı. Korucular, askerler nöbet tutuyordu. Boş binaya. O da devlete bir yüktü. Yine yaptığımız girişimler sonucu buraya Kültür Bakanlığı ve o zaman Büyükşehir Belediyesi ile Sayın Mahmut Demirtaş valimizin zamanında yüzde ellisini o karşıladı, yüzde ellisini de Büyükşehir e, olarak karşıladı. E, burayı Kültür ve Kongre Merkezi'ne düşünün arkadaşlar.
Midyat'ta dizi filmler çekiliyor, filmler çekiliyor, gala için Diyarbakır'a, İstanbul'a gidiliyordu. Bugün Allah'a şükür artık şu anda gördüğünüz gibi salonumuz var, sinema salonumuz var yukarıda, evlenme dairemiz var, kapalı otopark var, mesire alanları, mesire alanlarını üçe çıkartıyoruz. Yine jandarmaya ait Nusaybin yolundaki hatıra ormanını devraldık, bitmek üzere. İnşallah onu da baharda Midyat'ta hemşehrilerimizin hizmetine sunacağız. Biz tabii sadece büyük projelerle ilgilenmedik. Dar gelirli ailelerimizi de unutmadık. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi belediye başkanı sadece yol, parke, kaldırım, park yapmayacak. İhtiyaç sahibi aileler de tespit edilecek, sessiz bir şekilde ulaşılacak ve yardım edilecek. Biz gelir gelmez yine iki tane sosyal yardım mağazası açtık arkadaşlar. Biri Midyat'ta, biri Estel'de. İstanbul'da yaşayan Midyatlı hayırsever hemşerilerimiz, hayırsever hemşerilerimiz sayesinde Allah'a şükür mağazalarımız sürekli elbise dolu. Çocuk elbisesi, ayakkabı, palto, kışlık giyim, aklınıza ne gelirse. Ben buradan Midyatlı hemşerilerime, İstanbul'daki iş adamlarına Midyat halkı adına teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadılar hiçbir şekilde. Yine aynı şekilde evde ihtiyacı olan, bakıma ihtiyaç, yaşlı, kimsesiz vatandaşlarımızı tespit ettik ve onlara gereken desteği veriyoruz. Gerekse gıda, gerekse tıraş, gerekse evde bakım, onarım, boya, badana. Birimlerimiz planlı bir şekilde bu hizmetleri de yerine getirmektedir. Yeşil alanlara önem verdik. Kent projeleri, Estel Kent Meydanı inşallah yakında ihaleye çıkacak. O da Midyat'taki gibi, Kuyumcular Çarşısı gibi güzel bir alan olacağına inanıyorum. Allah'ın izniyle orası bitince Estel'de turist almaya başlayacak. Yine aynı şekilde belediyeye ait bir hizmet kampüsümüz yoktu, kiradaydı. Biz gelir gelmez Maliye Hazinesi'nden seksen iki dönüm bir arazi aldık ve yine belediyemize ait bütün birimleri oraya taşımak suretiyle şu anda içinde tamirhane, zabıta müdürlüğü, hayvan barınağı ve buna benzer birimler yerleşmiş durumda. Yine aynı şekilde devam eden tabii Diş hastanesi var, bitmek üzere. Adliye sarayımız var, bitmek üzere. Burada tabii Orhan abinin, milletvekillerimizin, e, Cengiz vekil, o zaman tabii vekildi, Faruk Başkanım il başkanıydı. Bunların desteği çok güzel. Ben huzurunuzda onlara da teşekkür ediyorum. Midyat'ta O S B büyük bir hızla devam. Burada Orhan abinin de emeği var O S B'de. Teşekkür ediyoruz. Allah'ın izniyle orayı bitirirsek ikinci ihtisas O S B'yi de kurmak için müracaat ettik. Çünkü bina altlarında tekstil atölyelerimiz çalışırken vatandaşlar rahatsız oluyor. En kısa sürede de inşallah bunu hayata geçirmeyi umuyoruz. Yani kısacası fazla konuşmacı var çünkü zaman almak istemiyorum. Beş yılda iki katrilyona yakın hükümetimiz Midyat'a yatırım yaptı arkadaşlar. Ben tekrar Cumhurbaşkanımıza huzurlarınızda sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli kardeşlerim, bu anlattığım çok kısa. Daha çok başka projeler de var. Köylerde yaptığımız kırsalda parke, asfalt çalışmaları vesaire. Bu projelerin finansmanı yüzde doksan beşi bakanlık bütçeleriyle yapıldı. Zaten belediye gelen hisse belli, maaşlara ancak yetiyor. Kendi yağımızla kavruluyoruz. Onun için ben hükümetimize, ilgili bakanlara, önceki dönem vekillerimize, şimdiki vekillerimize ve il başkanımıza tekrar sizlerin adına sonsuz şükranlarımı sunuyorum.